Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese şimdiden iyi haftalar diliyorum. Hepinize bol şans, bol kazançlar. on beş Eylül iki bin yirmi dokuz itibariyle piyasa açılışından önce bir Borsa İstanbul değerlendirmesi yapalım. Altını hafta sonunda detaylı bir şekilde değerlendirdik. Kur tarafına değinmeye bence gerek yok. O tarafta durum zaten belli. Defalarca kez değindik. Yine belki ufaktan üzerinden geçeriz ama çok da kayda değer bir durum yok. Hisse özelde bugün neyi paylaştık? Bunun bilgisini vereyim video başlamadan önce. Çünkü önemli bir ayrıntı var. Burada küçük yatırımcı da ilgilendiren. Küçük yatırımcının çarşamba ile cuma günü arasındaki sattığı hisseleri hangi kurumlar topladı? Yani hangi yabancı kurum topladı? Pazartesi cuma aralığında hangi kurum topladı? Ve iki Eylül itibariyle cuma günü işlem kapanışına kadar, yani on üç Eylül akşam saat altıya kadar hangi kurumlar küçük yatırımcıyı öpüp malı topladı? Bunları paylaştık. Videonun linki de burada. Bütün detayları en ince ayrıntısına kadar görmek istediğiniz şekilde inceledik. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bu durum içerisinde, yani bu sepete, yani kısa vadeli bir sepete katabileceğimiz üç ayrı hisse senedinde yine değerlendirdik. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bence on numara beş yıldız bir video oldu. Ama gördüğümüz kadarıyla çarşamba, perşembe ve cuma günü itibariyle bu üç işlem gününde çok fazla küçük yatırımcıyı ezdiler. Daha doğrusu küçük yatırımcı tamamen Borsa İstanbul'da terk etmiş olma eğilimi çok yüksek görüyorum. Kısa vadede zaten bununla alakalı da yatırımcı rakamları gelir. Ee, inşallah biz bu analizde, bu beklentide yanılmış oluruz ve küçük yatırımcı silkelenmemiş olur diyeceğim. Fakat bugünkü incelemiş olduğumuz aracı kurum dağılımlarında öpmenin ağababası yapılmış. Yani biz şu algıdayız küçük yatırımcı olarak. Piyasada bir düzeltme var. Bu düzeltme eğilimi çok sarsıcı. Bundan sonra Borsa İstanbul adam olmaz mantığıyla hareket ettiğimiz için sattık çıktık, lanet olsun dedik. Yani ben bu şekilde yapmadım zaten, bunu biliyorsunuz, söyledim. Ama genel küçük yatırımcı bunu yaptı. Zaten bunu da görüyoruz. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda günlükte iki yüz günlük ortalama değerimiz çalıştı. Haftalıkta ise bakmaya gerek yok iki yüz haftalık ortalamaya. Güzel bir çekiç mumu bıraktık. Bu bence kıymetli, kayda değer bir mum. Çekiç mumu tepede ve dipte görülür ise bir dönüş işareti olarak takip edilir. Çekiç mumunun üzerindeki iğne seviyesinin üzerinde gelen kapanışı da bu grafiği haftalık bazda gördüğümüz için haftalıkta dokuz bin sekiz yüz otuz sekizlerin üzerinde kapanış bu çekiç mumunu onaylar. Bu teknik analizin bize sunmuş olduğu bir göstergedir. Ama asıl kısa vadede teknik hareket nereden e, başlar derseniz arkadaşlar yarın itibariyle piyasada pozitif bir açılış bekliyorum ama bölgenin altında mı üzerinde mi bir açılış gelecek, burası önemli. Temennim bölgenin üzerinde, yani yedi, e, dokuz bin yedi yüz onların üzerinde gelecek olan bir açılış bizi on bin iki yüzlere doğru hafta içerisinde çok hızlı bir şekilde zaten götürecektir. Bu ekranı haftalığa aldığımda dokuz bin yedi yüzlerin üzerindeki açılışta, ki böyle olmasını bekliyorum hafta itibariyle, çok sürpriz bir durum yaşanmaz ise ya da baskıyı bir tık daha artırmaz iseler, burada yukarı yönlü hareket buraları zorlayacak. Bölgenin üzerinde zaten tamamen trende odaklanmış oluruz diye düşünüyorum. Bunun için de şöyle yukarıdan gelen şu düzeltme hattı, işte gördüğünüz gibi dokuz bin sekiz yüz otuz sekizler yine, e, önemli bir hal alıyor. Totalde değerlendirme yapacak olduğumuzda ben tüm sakinliğimle olanı biteni izleyip bu denli sert geri çekilmelerini mevcut konjonktürel gelişmeler dahilinde ve iç piyasa koşullarında bir fırsat olarak değerlendiriyorum. Siz ya da bir başkası nasıl değerlendiriyor burasını bilemem. O herkesin kendi bileceği iş, kendi vereceği karar. Ama teknik anlamda ben pozitif bölgede bir fiyatlama içerisinde olduğumuz için durumu gayet iyi görüyorum. Ve bundan sonraki sürecinde gayet iyi ilerleyeceğini düşünen taraftayım. Sadece biraz sakin. Şimdi önümüzde F E D var. F E D'in kararını takip edeceğiz. Ee, zaten vereceği karar belli ve bundan sonraki adımlara ilişkin, yani Merkez Bankası kararlarına ilişkin vereceği mesajlar, piyasa beklentileri de pozitif olarak fiyatlanacak. Ki bu ayın sonunda, yani otuz Eylül itibariyle ikinci çeyrek bilançolarının tamamı gelmiş olacak ve artık üçüncü çeyrek bilanço fiyatlamaları da Ekim itibariyle başlar. Hatta bilançosu çok erken gelenler bu ikinci çeyrek döneminde önümüzdeki hafta itibariyle fiyatlanmaya yine başlayacaktır. Bugünkü hisse özel analizde de yine bunlara ait detaylar da verdik. Özellikle X-Bank, yani bankacılık endeksinin grafiğini detaylıca yine inceledik. Üzerinde çok durduğumuz bir grafik. Endeksin genel yol haritası için bize belirleyici teknik grafikleri her zaman olduğu gibi bugün de sundu. Detayları veriyoruz zaten. Vermeye de devam edeceğiz. Yine salı günü özel bir video ile sizlerle birlikte olacağız. Haftada en az iki video çekiyoruz bildiğiniz gibi. Hepinizi bekliyorum katıl butonuna. Ee, bugün itibariyle de bence bu aracı kurum dağılımlarının detaylarını zaten geçtiğimiz borsa videosunda sizlerle paylaşmıştım. Ee, B O F A'nın işte genel olarak yaptığı alımlardan bahsetmiştik. Şimdi burada o B O F A'nın içine girdik. Diğer kurumların içine girdik. Bunlar hangi hisseleri son çarşamba, perşembe, cuma üç işlem günü ve son beş işlem günü ve iki Eylül itibariyle bu kurumlar hangilerini almış, hangilerini satmış ve alım satım dışında kalan E, net rakamı da sizlerle birlikte zaten paylaştık. Lotları, rakamları hepsini paylaştık. Tabii bizim için ilk önemli olan ilk beşte, ilk onda zirvenin e, sahibi olan hisselerdeydi. Bunları da bence güzel bir şekilde değerlendirdik. Ama iyi top çevirdiler. Bu dönemde bunu net bir şekilde gördük. Göstergelerimiz bu şekilde ilerliyor. Altını da bu hafta itibariyle e, detaylıca yine değerlendirdik. Hafta sonu da değerlendirdik. Altın ekstra pozitif bir şekilde yoluna devam ediyor. iki bin sekiz yüz on iki lira. Ons altın da öyle. E, dolar endeksi ve A B D on yıllık tahvil faizleriyle alakalı takip edeceğimiz referans, direnç ve destekleri paylaştık. Bunların önemi kim için? Kaldıraç kullanan arkadaşlarımız için. Çünkü onların çok fazla riski göze alabilecek durumları yok. Belirli karşımızda duran ana destek ve dirençlerin çalışabilme eğiliminin yüksek olduğunu e, söyleyebiliriz. Ve en önemlisi yine altın tarafında e, F E D'le alakalı beklentiler. İşte F E D pas geçecek, faiz artırımı, şey, e, faiz indirimi yapmayacak gibisinden analizler ön plana sunanlar var. Olur da bir ihtimal tutarsa diye böyle analizler var. Eğer F E D piyasayı ters köşe yapacak olsaydı altında zaten pozitif bir fiyatlama görmezdik. Bu bizim iç piyasadaki gibi bir fiyatlama değil. Ons altının fiyatlamasını, tahvil faizi fiyatlamalarını, işte dolar endeksi fiyatlamalarını bizim iç piyasayla bağdaştıran bazı kıt akıllılar var. Piyasa öyle işlemiyor arkadaşlar. Piyasa fiyatlamalarını takip ederken duygusal davranmamamız gerekiyor. Şimdi tüm bunları bir kenara bırakalım. Bizim Borsa İstanbul analizlerine baktığımızda ya da gelişen fiyatlamalara baktığımızda, mevcut iç piyasa koşullarına baktığımızda senin fikrin nedir? Yani ne yapmak gerekiyor sorusuna. Arkadaşlar bu tarz önemli geri çekilmelerde önemli ortalama değerler bildiğiniz gibi hep takip ediliyor. Biz de takip ediyoruz. Önemli referans bölgelerini yine yardımcı araçlarda da bir teyit amaçlı yine takip ediyoruz. Burada da bugün itibariyle yine bunu takip ettik. Geçtiğimiz haftalarda zaten söylemiştim bu detay önemli diye. Biz belki çok fazla teknik ve temel detaya değiniyor olabiliriz ama birçoğumuzun kafasındaki soru işaretlerinin gidebilmesi için bu tarz detaylara bence inilmesi şart. Çünkü borsa denilince sanki bir kumarhane gibi algılanıyor. Evet, kiminize göre bir kumarhane olabilir ama burası bir kumarhane değil. Ancak tabii hisse bazlı tahtalarına, yani aracı kurum takas dağılımlarına, anlık verilere baktığımızda, işte kimin alıp kimin sattığına baktığımızda burada da sanki bazı aracı kurumlar bir görev paylaşmış gibi de bir durumda oluşuyor bazı dönemlerde. Şimdi bu dönemde de bu düzeltmede de bunu birçok örnekleriyle birlikte gösterdik. Bugün endeksin genel itibariyle işte bist otuz, bist elli, daha doğrusu bist otuz özelinde B O F A'nın almış olduğu pozisyonları inceledik mesela. Kafamıza böyle hiç de yatmayan görüntüleri sizlerle birlikte takip ettik. Yani bunlar oluyor. O yüzden yani tecrübe sahibi değilseniz ya da yeni borsaya giriyor iseniz, hevesliyseniz çok dikkatli adımlar atmanız gerekiyor ve emin olun kısa vadede hiçbir şekilde yüksek miktarlar kazanabileceğiniz umuduyla gelmemeniz gerekiyor. Yani iyi bir tecrübeniz, iyi bir teknik temel bilginiz yok ise, detaya inemiyor iseniz Ahmet'in, Mehmet'in, yani örnek veriyorum, e, analizleriyle, işte analiz bile denmiyor, e, söylemleriyle hareket etmeyeceksiniz. Yoksa burada adamı öperler. Çünkü psikolojik olarak bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tam iki aydır, sekiz haftadır sistematik bir düşüş görüyoruz. Bu düşüşte bizim öncesinde ilk iki haftada güçlü, üçüncü haftada bir gapli açılış aşağı yönlü, üç haftalık banta baktığımızda iyi bir düşüş. Üçüncü haftada yani sekizinci ayın beşini gösteren, e, Ağustos'un ilk haftasını gösteren dönemde ilk alım, ilk tepki alımı gelmiş. Bu tepki alımında biz neyi takip ediyoruz işte? Silkelemelerin yerini mal toplama hareketi. Son altı haftadır, yani bir buçuk haftadır da bu operasyonu iyi bir şekilde gerçekleştirdi. Yani buna operasyon diyoruz biz çünkü genel bir tabir bu. Yanlış anlaşılmasın, sizleri de etkilemesin. Mevzu şu, yani geçtiğimiz yıl işte Temmuz Ağustos aylarında yabancıların nasıl yılbaşına kadar sistematik bir şekilde kontrollü düzeltmeleri her fırsata çevirip yüklü alımlar yaptığını takip etmiştik ve yılbaşı rallisinde de bunları zirve noktalarına taşıyıp bu döneme getirmişlerdi. Şimdi de bunun aynısı, yani hiçbir değişiklik yok. Kalıp yine aynı, düzen yine aynı, teknik yine aynı, teknikte çalışan referans noktaları da yine aynı. Yani olay bu. Biraz sakin olmanız gerekiyor. Ee, buradan yukarı sert döner mi? Zaten normal bir dönüş olmaz yukarı yönlü. Bunu da izleyip göreceğiz. Kanalımıza destekler yine azalmış. Bunun uyarısını yapayım. Evet, izliyorsunuz. Eyvallah. Ee, piyasa aşağı yönlü oldu mu moraliniz bozuluyor. Tepki vermek istemiyorsunuz videolara ama arkadaşlar birlikteliğimizi hissettirmeniz gerekiyor. Bunun için de videolarımızı beğenmeniz bizim için önemli. Yani ön plana çıkabilmemiz için ve abone olmayan arkadaşlar da bir zahmet abone olmaya davet ediyorum ve yeni videolardan da anlık olarak haberdar olmanız için bu tabii ki şart. Özel videolarda da katıl butonu hisse özel ve üzeri bölüm var. Oradan da takip edebilirsiniz ve geçmiş tüm videolarda yine izleyebilirsiniz. Ayın birinde girme gibi bir şartınız yok. İşte biz şu anda ayın on beşinde gireceğiz. Bir aylık ödeme yapıp on beş günlük hizmet mi alacağız diye öyle bir şey yok. Bu ayın on beşinde giren önümüzdeki ayın on beşinde tekrar olarak ödemesi sorulur YouTube tarafından. Bunun da bilgisini vereyim.
on beş Eylül iki bin yirmi dört borsa analizimiz bu şekilde. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı fikir ve öngörülerimizi yine paylaştık. Hepinize yeni haftada bol şans, bol kazanç. Görüşmek üzere, hoşça kalın.